Sen burada kalıyorsun bu akşam.
Ben kalamam. Benim başım bağlı, anla artık.
Kadınlar bağlıyor başlarını bir kere, erkekler bağlamıyor ki.
Oy oy oy. Bekleyenim var benim.
Bekliyorlar, tamam, ben de aylardır bekliyorum. Yarın gidersin.
Elenacığım, canım, bir tanem bak. Benim aşık olduğum birisi var. Kız arkadaşım var ya. Anla artık, anla. Kız arkadaşım var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir oda istiyoruz. Ne o bakış? Bak öyle bakışlar yapma. Aklını alırım ha. Her yabancı kadını o yolun yolcusu sanmayın artık be. Hayret bir şey ya. Ver Elena evlilik cüzdanını ver.
Kusura bakmayın. O kadar çok oluyor ki akşamları geliyorlar böyle.
Olmaz ama yapmayın böyle yani. Kayıt işlerini falan halledin. Ödemeyi çıkışta yapacağım ben.
Tabii efendim.
Elena'cığım sen burada güzel güzel uyu. Ben gidiyorum. Hadi iyi geceler.
Lan nereye gidiyorsun?
Ya anlamıyor musun? Ben gidiyorum. Yarın sabah görüşeceğiz. Anlaşıldı mı?
Gelmezsen ben senin evini biliyorum. Adresine geliyorum, kapıyı çalıyorum, Abbas'a da soruyorum seni.
Sor sor Abbas'a sor da gırtlağını sıkayım senin.
Uyudun mu?
Yok. Ne oldu?
Bulaşıkları yıkadım, birazdan gideceğim.
Tamam. Ya da dur. Geç oldu. Bu saatte gitme, kal. Yarın sabah gidersin.
Kalayım mı gerçekten?
Kal dedim ya.
Tam o zaman Leman teyzeye haber vereyim. Gelirim. Özür dilerim. Seni üzmek istemedim. Kötü bir niyetim yoktu. Ama mutlu olacağını düşünseydim yapmazdım.
Biliyorum. Bir şey soracağım.
Tabii, ne istersen.
Mine'yi gördün mü hiç?
Ne zaman?
Ya, ne bileyim, bugünlerde hiç görüştünüz mü?
Hayır, neden benimle görüşmek istesin ki? Herhalde adamla birlikte. Yani eski kocasıyla. Ya gerçekten çok çirkin. Hala görüşüyor olmaları.
Anladım.
Sen masaj kursuna gitmiştin değil mi?
Evet.
Benim sırtıma var mısın? Biraz tutulmuştu.
Tamam. Telefon açayım Leman teyzeye, hemen geliyorum.
İyiliğimi istiyorsun değil mi Leyla? O yüzden konuştun Mine'yle. İkinize de göstereceğim gününüzü. Ona da sana da.
Ay canım neredesin ya?
Ay canım hiç sorma ya, başıma neler geldi neler.
Aa, ne oldu?
Tam bira alıyorum büfeden. Hani o köşede bir tane çiçekçi var ya. Oradan bir ses geliyor. Ulan senin ananı avradını falan diye bir baktım. İki tane yaşlı adam kavga ediyor. Bir tanesi böyle burama geliyor falan. Oraya girdim, dayı ne yapıyorsunuz falan diyor. Jart diye bir tane polis otosu durdu önümüzde.
Sonra?
İşte sonrasında polis dedi ki gel işte karakola ifade vereceksin. Abi bir şey yapmadım falan, yok gel falan derken. Neyse işte Allah'tan bir fecara girdi de yırttık. Çocuklar nerede?
Yattılar.
Nihayet baş başa kaldık yani.
Yani. Ya ne yapıyorsun?
Ne yapacağımı biliyorsun.
Otel ne zaman açılıyor?
İşte eğer böyle giderse bir hafta 10 gün sonra açarız.
İstersen sana yardım edeyim. Hem biliyorsun asistanlık uzmanlık alanım.
Senin de ne çok uzmanlık alanın varmış öyle. Asistanlık, masözlük. Say say bitmiyor.
Sadece senin için. Biliyorsun başkası olsa yapmam.
Biliyorum.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada, benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. İçimde bir şey var bu akşam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.